Abi de cümleten selamun aleyküm. Bu akşamki mezata böyle hazırlık yapıyoruz. Böyle çok güzel kaliteli oyun kuşlarımız gelmiş. Böyle şeritli bozlarımız, beyazlarımız. Burada da takım takım benim ayırdığım kuşlar var. Böyle akşama hazırlık yapıyoruz. Böyle kaliteli kuşlar gelmiş. Akşam yayınımız YouTube Emin Yahşi sayfasında saat sekizde başlayacağız. Çok kaliteli kuşlarımız var. Bunlar da İstanbul'dan değerli Mehmet Çek abimizin kuşları. Kısmet bugünedir. Üç gün önce geldi. Kuşları da bugün mezata sunacağım. İstanbul'dan gelmiş diye yol yorgunuydular. Dedim kuşlarımız bir dinlensin. Öyle kuşlarımızı mezata atalım diye. Babu şekeri erkek. Çift boncuklu. Kart bir kuş. Bir buçuk saat gezer. İndiremediğinden dolayı onu da bana göndermiş. Böyle bir takım da portakal bozlarından da var. Ve kaliteli kuşlarımız gelmiş maşallah. Tabi tek oyun kuşuyla bitmiyor bugün. Tek oyun kuşuyla bugünümüz bitmiyor. O senin ciğerini yiyeyim. Kart bir kuş. Böyle kaliteli maşallah. Allah ısrar etsin bu akşam. Gerçekten güzel kuşlarımız var. Ey kuş meraklı abilerim kaçırmasın derim. Bunlar oyun kuşlarımızı böyle kısadan tanıttım. Şimdi Diyarbakır kuşlarımızı bir tanıtalım. Abi böyle güzel, ne güzel bir takım çırnaklı, karyağlı mesafemiz gelmiş. Hele Allah'ın bu kuşların güzelliğine bak. Böyle güzel bir takım da Trakya. Böyle güzel renkli kuşlarımız maşallah bu akşam gelmiş. Böyle yağlı Miro risasilarımız da gelmiş. Böyle kaliteli sırt mırtları temiz, gözünde böyle cam gibi. Böyle kaliteli narincilerimiz gelmiş. Böyle güzel bir takım da kekmeci gerimiz gelmiş. Maşallah bugün çeşit bol. Ne ararsanız var. Ve burada da güzel bir takım mısırı bülbülümüz var. Güzel bir takım kırmızı paçalı bankomuz var. Ve zeytinlerimiz gelmiş. Böyle burada da Trakya, Mrakya, sarı ankutlarımız var. Abi bol çeşit kuşlarımız gelmiş. Takipte kalın. Yayınımız YouTube Emin Yahşi sayfasında olacak. Akşam YouTube'da görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Kanalımıza abone olmayanlar da varsa abone olmayı da unutmasınlar abilerim.
Bunlar da Hakan abimizin kuşları. Bunlar da yarın Allah'ın izniyle inşallah Bursa'ya gidecekler. Böyle güzel süs kostüm kuşlarımız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın abi.